Keramet gösterip uçsa, bu sefer de derler ki ya bu yerde yürümesini bilmiyor herhalde, onun için uçuyor derler. Suyun üstünde yürüseniz, keramet gösterseniz, herhalde bu yüzme bilmiyor da ondan yürüyor. Yani bu ahmak insanların kafa yapıları bu. Ne yaptığınız önemli değil. Siz İslam'ı yaymayın diye size bir kulp takmak istiyorlar. Yani bir şey uyduracaklar. İşte dediğimiz gibi havada uçtuğunuzu görseler yolda yürümeyi bilmiyor herhalde derler. Suyun üzerinde yürüdüğünü görse yüzme bilmiyor derler. Hepsinin toplam noktası bu. İslam'ı yaymak isteyen kişilere her zaman bir iftira, her zaman bir hakaret, her zaman bir bahane. Bunun adına gavurluk denir. Neymiş? Gavurluk. Kendi yapmıyor, yapana engelliyor. Kafir kimseyle uğraşmaz. Niye? Adam der ki ben böyle inanıyorum. Kim nasıl inanırsa inansın. Avrupa'ya git.